Geçmişin izlerini günümüzde de yakalayabileceğiniz yerlerden biri de tarihi hanlar. Her biri tıpkı ilk kullanılmaya başladığı günkü gibi hep dolup taşmaya devam ediyor, satıcıları ve alıcılarıyla. Pazarlık sesleriyle tarihi çarşı cıvıl cıvıl rengarenk bir görüntü oluştururken burada alışveriş yapmak daha egzotiktir. Kapalı çarşıya dışarıdan gelen alıcılar ve satıcıların konaklaması için yapılan hanlar, günümüzde ise çeşitliliğiyle bir yaşam alanı. Kapalı çarşının etrafını saran bu hanlar, kuyumcudan halıcıya, yorgancıdan havlucuya, avizeciden iplikçi ve gümüş atölyesine kadar pek çok esnafın ekmek kapısı. Kapalı çarşının en ünlü, en çok fotoğraflanan Zincirli Hanı'nda mücevher yapımı gerçekleştiriliyor. Kapalı çarşının Nuri Osmaniye kapısından girince sağdan ikinci sokağa sapıp yolun sonuna kadar gittiğinizde han karşınıza çıkıyor. Kırmızı cephesi, koyu yeşil panjurları ve havlusuyla öne çıkan handa şimdilerde kuyumcu atölyeleri bulunuyor. Zincirli Han'ın yapılış tarihinin ise 18. yüzyıl sonlarına denk geldiği düşünülüyor. Yine yapımı 18. yüzyılda gerçekleşen Astarcı Han'ın da ortasında avlu ve onun çevresinde iki katlı revaklar bulunur. Ancak revakların çok azı günümüze ulaşabilmiş. Kitabesi bulunmayan Astarcı Han'ı kimin yaptırdıysa bilinmiyor. Dar bir korudan avluya açılan Küçük Safran Han'da bir mola veriyoruz. Taş yapı, nadide safran çiçeği sadeliğinde güzelliğini korurken yeni sakinlerinin anılarına ev sahipliği yapmaya devam ediyor.